Onu, o koşulları 21. yüzyılın günlük siyasal polemiklerinin içine katarsanız bunlar doğru değildir. Doğru sonuçlar vermez. Eleştirmek mi? Bizi de eleştiririz. Varlık vergisi de vardı, Dersim olayı da vardı, 33 kurşun da vardı, Sabahattin Ali de vardı, Nazım Hikmet de vardı, Behice Boranların komünist tevkifatları vardı, yurt dışına sürüldüler bunlar. Bunlar bilinen olaylar. Biz hiçbir zaman kendi tarihimizle yüzleşmekten kaçınmadık. Hiçbir zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin yakın tarihiyle de yüzleşmekten kaçınmadık. Arzu ettiğimiz nokta şu, mesela Dersim olayı. Başbakan konuştu. Konuşabilir. Biz de söyledik. Ya sen başbakansın. O kadar konuşacağına arşivleri açsana. Elinden tutan mı var?
Açtı.
Hala açmamışlar arşivleri.
Hayır açtı Sayın.
Açacaklar deniyor.
Hayır efendim.
İşte geldiğimiz nokta bu.
Sayın Kılıçdaroğlu bir dakika.
Nerede?
Başbakanlık arşivleri açıldı. Yapmayın yani, Başbakanlık arşivleri açıldı Dersim'le ilgili. Başbakan bugün Genelkurmay arşivlerinin de açılacağını söyledi. Yani ben bu konudaki, yani sizi kim bilgilendirdi bilmiyorum ama bir bilgi eksikliği olduğunu düşünüyorum. Başbakanlık arşivleri açılmıştır efendim.
Bilgi bakın ben arşivler tam açılmadı dedim. Arşivler birden fazla yerde var. Bir başbakanlıkta var, bir genelkurmayda var. Onu da hala açıklamış değil.
Genelkurmay'ın da açıklayacağız diyor. Yani bence mesela muhalefet teşekkür etmeniz de gerekmez mi?
Açıkta, mesele yok.
Yani güzel bir şey yap. İktidar her zaman hep kötü bir şey yapmıyor. Yani Dersim arşivlerini, Başbakanlıktaki arşivleri siz talep ettiniz. İster sizin talebiniz doğrultusunda, ister kendiliğinden Başbakanlık açtı. Bu güzel bir şey. Teşekkür etmenizde fayda yok mu yani?
Evet. Efendim biz zaten açın dedik, onlar da açtılar. Ya zaten yani olması gereken oldu. Gecikerek oldu. Bu tartışmalar olmasaydı belki hiç açılmayacaktı. O da tam açılıp açılmadığını da bilmiyoruz tabii. Ben şunu da söyledim.
Valla ben sizin
Oradaki insan,
Tunceli milletvekiliniz Hüseyin Aygün'le arşivlerinin açılmaya başladığı süreçte görüştüm kişisel olarak. O açıldığını ve hatta bizim programımızda Sayın Aygün bir çerçeve çizmişti Dersim olayları ile ilgili. Çıkan belgelerin de kendi çizdiği çerçeveyle uyumlu olduğunu söyledi. Bunu da bilgi olarak ileteyim size. Yani Başbakanlık arşivlerinin ben de bilmiyorum tamamı açıldı mı açılmadı mı ama Hüseyin Aygün en azından kendi çizdiği çerçeveye oturan bir belge açıklanmasının söz konusu olduğunu söyledi.
bütün arşivler hala açılmış değil. Bunu Sayın Başbakan da söylüyor.
Söylüyor, evet.
Devlet arşivleri, Başbakanlığın devlet arşivleri açıklandı.
Genelkurmay arşivleri.
Bütün arşivler açıklanmış değil. Bizim arzu ettiğimiz nedir? Bütün arşivlerin açılmasıdır. Bu kadar.
Peki, evet. Şimdi bu az önceki konuşmamızda Dersim belgeleriyle ilgili Bir açıklama var, onu da ileteyim size. Yani benim de söylediğim gibi bunların üzerindeki gizlilik kalkmış Başbakanlık belgeleri üzerinde.
Tabii.
Başbakan Erdoğan bugün yaptığı konuşmada Genelkurmay belgelerinin de açıklanacağını söylemişti. Bir kez daha vurgulamış olalım onu. Yani o konuda
Demek ki belgelerin tamamı açıklanmadı. Genelkurmay'ın da açıklamasını bekliyoruz.
yani Başbakan o konuda da çalışma yapıldığını açıklanacağını, oradaki gizliliğin de kalkacağını söyledi. Şimdi.